Merhaba arkadaşlar. Ay.
Çocuklar merhaba. Yine bir slime videosuna karşınızdayız. Bu sefer slime'ımızda birazcık değiştirdik.
İşte bu.
Şimdi ben Efe'ye bazı sorular soracağım. Eğer bunları
Me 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 me.
mantıklı cevaplar verirse slime malzemelerini toparlayacak ve sonunda bir slime yapacağız. <laughs> Efe, neler yapıyorsun anneciğim?
Anne.
<clears throat> Efe, baba sana balık almıştı ya anneciğim.
Hı. Aha.
Kaç tane balık aldı baba sana?
Üç, dört, beş.
Aferin.
Yani elimde sayayım bakayım.
Çocuklar doğru söylüyor. Hemen sayıp bakın, çok seviyorum.
Ay yani kon daha konuşamaz da ya Allah Allah.
Hadi sayar mısın Efeciğim balıkları?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, iki. Aa Efe, çocuklar Efe suyunu...
Hmm.
Efeciğim.
Ben saydım değil mi anne?
Evet, şimdi ben sana bir şey soracağım.
Hmm.
Ha, önce slime'ın beş tane balık vardı.
E.
Arkadaşlar Efe de bunu öğrendi. Slime'ın bir malzemesini verdik.
Önce dökeceğim.
Dökelim.
Sen de de. Ne sen dökme ya.
Tamam, önce bunu kazandık ya. Kazandıkça.
Aa, yüz yapacağım şimdi.
Böyle hepsini aynı yere yap Efe'cim.
Bunun işini yaptım.
Minnoş minnoş.
Şimdi ağzını yaptım. Ağzını da yaptım. Şimdi yanağını.
Yanak mı o?
Evet, yanak. O da yap, yanağı da yapayım.
Evet.
Evet. Şimdi başka ne yapayım?
Tamam.
Şimdi burada.
Ben yardım edeyim mi sana?
Anne bak oraya da mıncık mıncık yaptım.
Evet, çok güzel. Mıncık mıncık, pembecik pembecik.
Da oraya da bir tane yapışkan yapayım.
Allah. Efecik.
Buraya bir tane bıyık yapayım.
Evet, pembe çok güzel oldu.
Bıyık bıyık bıyık. Allah.
Ben yardım edeyim sana.
Dur ben yapayım.
Ben yardım edeyim. Aa, ben de sıkacağım.
Ben yapmayı biliyorum.
Ben de sıkacağım. Ben de sıkacağım.
Hani ben, ben yapmayı biliyorum ya. Sen yapma.
Tamam.
Bak cana şimdi yapmamadım. Yine bu tarafı da yapayım.
O tarafı da yap anneciğim. Evet arkadaşlar.
Şöyle çizgi yapalım.
Efe
Evet. Bu tarafı şöyle şöyle muniş yapalım.
sarı sarının üzerine pembe çok yakıştı.
Ay muniş muniş muniş.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi şöyle çizgi yapalım. Böyle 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 böyle.
Evet.
Birazcık şöyle şöyle şöyle.
Çizgi çekti. Neler yapıyorsun Efe'cim sen öyle?
Biraz çizgi.
Ne, ne, on, ne onlar? Neye benziyor daha çok?
Birazcık benek yapayım mı? Ben böcek yapacağım.
Böcek mi? Böceklerden korkuyoruz biz ama Efe.
Korkma, ben şimdi yapacağım.
Evimize böcekler gelmesin.
Ay anne, yani bu sıralan böceği olmayacak.
Evet. Hmm, tamam.
Sadece sinemacı olacak.
Anlaştık o zaman.
Al.
Aa, bitmedi mi acaba bu boya ya? Ne kadar bitmek bilmeyen bir boyaymış. Bu renk gittikçe koyulaşıyor sanki Efe'cim.
Ay bitmiş, bitiyor.
Ben de sıkabilir miyim? Çok heyecanlandım.
Mancı.
Efe ben de sıkayım.
Dur anne bir dakika dur. Neyse ya sıkıldım artık sen yap.
Hop. Oo, çok keyifli.
Başkasını da ben yapacağım.
Çok keyifli çocuklar.
Hadi bitti. Bitti. Anne bitti.
Biraz daha yapacağım, biraz daha yapacağım. Heh. Canını çıkardım ya bunun.
Aha.
Şimdi sana bir tane daha soru soracağım. O soruyu bilirsen bu boyayı kazanabilirsin.
Ama dur. Hı.
Şimdi sence kedilerin kaç tane ayağı var?
Bir, iki, üç.
Üç.
Be.
Dört.
Şimdi kazandım.
Aferin. Evet, şimdi bu boyayı hak ettim.
Sen yapmayacaksın değil mi başka?
Ben yapmayacağım.
Çünkü sen ona pembe yaptın.
Evet.
Ah, mor.
Arkadaşlar Efe ödülü kazandı ve onu sıkmaya başlıyor.
Şanço pembe.
Çançin. Haydi çançin.
Pembe. Allah pembeyi kaybettik.
Bunun, bunu hangi renk sence?
Allah.
Aa, çok güzel.
Ne ne ekle?
Efe sence bu ne hangi renk?
Ee, pembe yeşil.
Bu mor. Bu pembeydi.
Mor.
Evet.
Pembe yeşil. Bak ben yeşil. Pembe mor. Pembe mor.
Çocuklar Efe yine çok komik bugün. Ben sıkabilir miyim Efe?
Hayır, ama sen sıktın.
Hadi yap o zaman, heyecanlanıyorum. Evet, çok güzel bir karışım oldu. Bravo sana. Bravo Efe'ciğim. Evet çocuklar. Aferin.
Ay.
Bu ne, baloncuk mu oldu? Bu baloncuğu patlatmak istiyorum.
Patlatma.
Aa, evet.
Ama. Ama patlatma anne, ben şimdi patlatacağım.
Patlatamadın. Baloncuğu patlatamadın. Aa, patladı. O baloncuğu da patlat. Evet.
Patladı.
Tamam.
Şimdi bakalım.
Pembenin içine mor karıştırdı çocuklar. Ve biz bakalım Efe soruları bilebilecek mi?
Ama karıştırma. Karıştırma biraz daha.
Bilirse eğer diğer slime malzemelerine ulaşacağız ve slime yapacağız. Yoksa eksik malzemeyle slime büyük ihtimalle olmayacak. Bu da bizi çok üzer değil mi Efe? Yeni bir soruyla karşınızdayız. Bir şey daha soracağız. Efe'cim, sence itfaiyecilerin işleri ne? Onlar ne iş yaparlar?
Su sıçradarlar.
Başka? Nereye ama?
Yangınları söndürürler.
Aa, bravo sana. O zaman geliyor boraks. Evet ama bundan çok az dökeceksin. Çok az. Bir, iki. Tamam tamam, bitti bu kadar. Evet. Evet şimdi karıştıralım.
Allah yine.
Bir şey olmaz, onu temizleriz.
Yine.
Ay, bana kalmadı.
Evet. Şimdi çocuklar tıraş köpüğümüzü de sıkalım.
Aa, dur. Sen sık sık sık. Sık. Ya çok sık, çok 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 sık. Neden çok sıkıldı?
Bu kadar sıkmak yeterli. Şimdi karıştıralım beraber.
Başka dedim. Hayır ben basacağım ya.
Tamam. Çocuklar şimdi Efe yapacak. Ben de izliyorum onu bakalım. Karıştır.
Bunu nasıl nereye koyacağız o zaman bana bağlayınca?
Onu çöpe koyacağız. Bak buraya kaldıracağız.
Ama kendine şimdi
Ben yardım edeyim mi sana?
yaptım bile.
Vay, hmm, ne kadar güzel bir renk çıktı ortaya.
<laughs>
Harika. Ben çok beğendim Efe. Sen ne düşünüyorsun?
Yani
Pembe, mor,
taşkı.
beyaz, tıraş köpüğü, boraks var, boyalarımız var. Ya ben karıştırabilir miyim Efe'cim?
Ama önce ben yaptım. Bak bitirdim bile alanı.
Çocuklar Efe izin vermiyor ama ben çok karıştırmak istiyorum.
Aa bak bile bitirdim ha. Bak bitirdim.
Ben de karıştırayım Efe, lütfen lütfen.
Anne bak bitirdim bile. Bak bak.
Bak burada da var. Hı.
Şununkini de yaptım zaman. Aa, bitmiş oldu.
Evet.
Bak. Dur ben şimdi bu var bak. Nasıl çıkartacağız?
Aa çocuklar bu nereden çıktı ya?
Onu ben koydum. Ha saklayalım.
Biz slime'ı yaptık bu arada çocuklar.
Ben şimdi bozdum.
Çok güzel oldu.
Ay ay ay.
Rengi de harika oldu.
Elimdekini nasıl çıkaracağız? Ay.
Önümdeki nasıl çıkar? Örümcek ağları gibi oldu bakın.
Aa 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 aa.
Aa.
Anne onu bırak.
Şimdi Spider-Man gelecek buraya. Örümcek ağlarına.
Aa, ben bir şey buldum.
Bakın.
Spiderman. Arkadaşlar gördünüz mü Spiderman?
Wow. Çocuklar.
Arkadaşlar bakın Spiderman.
Bu bir slime şelalesi oldu.
Ama elimdekini nasıl çıkaracağım?
Bakın bakın ne kadar güzel oldu değil mi?
Ama elimdekini nasıl çıkaracağım? Ay.
Bakın.
Ay, şimdi bu tarafa yakıştıralım bence.
Bence bu oyun çok zevkli ya.
Ay.
Şuraya bakar mısınız?
Çok güzel.
Bence muhteşem.
Aa, ben
Muhteşem çocuklar. Ben buna bayıldım. Çok güzel. Bak Efe bak.
Bak.
Bak bunu izlemelisiniz. Evet, kamerayı da yakına alalım. Bakın iyice izleyin.
Şelale elime geldi.
Slime şelalesi. Evet.
Ay kolum.
Bu bir slime şelalesi, pembe şelale. Böyle bir şelale gördünüz mü hiç çocuklar?
Ay.
Ben gördüm. Tam karşımda bu arada.
Ay elim.
Ve örümcek ağları gibi.
Anne elimi çıkar buradan.
Evet, örümcek ağlarına takıldı çocuklar Efe. Çocuklar, biz bu örümcek ağlarından kurtulmaya çalışırken bir sonraki videomuzda